Selamünaleyküm arkadaşlar. Tuğba ile Butik Tatlar kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hazır lavaştan yapılacak güzel bir tarif vereceğim. İster sahurda ister kahvaltılarınızda yapabilirsiniz. Vereceğim tarif iki kişilik. Dilerseniz e, siz daha fazla yapabilirsiniz. Arkadaşlar şu an malzemelerimi sayıyorum. iki adet lavaşım var. Kaşar peynirim ve sucuğum var. Şimdi lavaşımın şöyle arasına kaşar peyniri yerleştiriyorum bolca. Şu şekilde yerleştiriyorum. Daha sonra üzerine sucuk güzelce her yerine gelecek şekilde koyuyorum.
Yok. Sucuk yiyorum.
Evet, bu şekilde yerleştirdik.
Çiğ sucuk yiyorum.
Şimdi şu şekilde kapatıyorum.
Çiğ sucuk.
Bunu tavamın içerisine alacağım. Tavamı sıvı yağla yağladım. Hazırlamış olduğum lavaşımı bu şekilde tavama yerleştiriyorum. Ve ocağımın altını yakarak pişirmeye başlıyorum. Ocağımın altını yaktım. Alt üst kızarana kadar pişireceğim. Bu pişene kadar biz diğer lavaşımızı hazırlamaya geçelim. Lavaşımızın arasına yine kaşarımızı koyuyoruz. Daha sonra üzerine sucuklarımızı güzelce her yerine eşit miktarda dağıtıyoruz. Şu şekilde kapatıyoruz. Diğeri piştikten sonra bunu tavamıza alacağız. Kontrollü bir şekilde bakıyorum. Evet. Lavaşımın altı kızardı. Şu şekilde alıp hemen döndürüyorum. Bakın nar gibi oldu. Çok kolay, pratik, beş dakikada yapabileceğiniz bir tarif. Bu tarafta kızardıktan sonra diğer lavaşımı pişmeye alacağım. Değerli izleyenler ve sevgili takipçilerim, bakın çok güzel bir şekilde pişti. Hem börek tadında hem tost tadında, gözleme tadında güzel, muhteşem bir lezzet. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle sunum olarak sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten şahane bir lezzet.
Aralarını şu şekilde göstermek istiyorum. İster sahurda dediğim gibi, ister kahvaltılarda, ister beş çaylarınızda istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bakın şöyle yakından da göstermek istiyorum. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Diğer videolarda ve tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.